Bugün, Consumer Reports ve JD Power gibi güvenilir kaynaklara göre 2025'in en güvenilir 5 SUV'sine göz atacağız. Elbette, tüm bunlara şüpheyle yaklaşılabilir, ancak gerçeğe en yakın olanı bu. Başlamadan önce, aşağıdaki düğmelere tıklarsanız çok sevinirim. Abone ol düğmesi, bildirim zili, hepsi. Gerekli değil, ancak bu küçük tıklamalar gerçekten yardımcı oluyor. Ayrıca, beni otomobiller hakkında daha da faydalı içerikler üretmeye motive ediyorlar. Mazda CX-5. 2025 Mazda CX-5'i sayamayacağım kadar çok kullandım, hatta birkaç müşteriye tavsiye ettim ve birkaç tane de sattım. Yine de her seferinde etkilemeyi başarıyor. Sadece iyi yapılmış hissi vermekle kalmıyor, aynı zamanda sanki her şeyi doğru yapmaya özen gösteren insanlar tarafından üretilmiş gibi, gerçekten de dayanıklı bir otomobil. J500. Power ve Consumer Reports, bu yıl kompakt SUV'ler arasında en yüksek güvenilirlik puanlarından bazılarını vererek bunu destekliyor. İki motor seçeneğiniz var, ancak 2,5 litrelik Skyactiv C, 4 silindirli motor bile 187 beygir gücü ve 288 Nm tork üretiyor. 6 ileri otomatik şanzımanla eşleştirilmiş olan araç, ne zorluyor ne de takılıyor. Vites geçişleri net ve zamanında. Daha fazla güce ihtiyacınız varsa, turbolu versiyon, premium yakıtla, toplam yaklaşık 25 mpg, çıtayı 256 beygir gücüne ve 285 Nm torka çıkarıyor. Ve inanın bana, bu araba harika. Ama mesele sadece güç değil. Mazda gaz pedalını ve direksiyonu öyle ayarlamış ki, CX-5 bir crossover'dan çok uzun bir hatchback gibi hissettiriyor. CX-5'te hoşuma giden şey, birkaç yıl sonra bile gıcırtı, takırtı veya ucuzluk hissi olmaması. Kapılar tatmin edici bir sesle kapanıyor ve içerideki malzemeler birinci sınıf. Orta donanım seviyelerinde bile yumuşak dokunuşlu gösterge panelleri, deri kaplı direksiyon simidi ve 10,25 inçlik bilgi eğlence ekranı için kullanışlı bir döner kontrolcüye sahip oluyorsunuz. Burada abartı yok, tam ihtiyacınız olan şey ve her şey sorunsuz çalışıyor. i-ActiveSense güvenlik sistemi, standart ve hiçbir müşterinin yanlış pozitiflerden veya arızalı sensörlerden şikayet ettiğini duymadım. Adaptif hız sabitleyici, kör nokta uyarı sistemi ve şerit takip asistanı, her 5 saniyede bir sizi rahatsız etmeden işlerini yapacak şekilde ayarlanmış. 2025 Honda CR-V. 2025 Honda CR-V'nin neden tüketici raporlarından JD Power'a kadar sürekli olarak en güvenilir SUV listelerinde yer aldığını bilmek ister misiniz? Çünkü işleri karmaşıklaştırmaya çalışmıyor.
Yıllardır insanları CR-V'lerin direksiyonuna oturtuyorum ve sadece yağ değişimiyle yüz binlerce kilometre yol kat ettiklerini gördüm. Bu son modelde bu geleneği sürdürüyor. Güçlendirilmiş bir gövde, geliştirilmiş bir şanzıman ve Honda'nın meşhur sadeliği neredeyse yok edilemez. Kaputun altında 190 beygir gücü ve 285 Nm tork üreten, kendini kanıtlamış 1,5 litrelik turboşarjlı 4 silindirli motor yer alıyor. Çok özel bir şey değil ancak akıcı bir sürekli değişken şanzıman CVT ile birlikte kullanıldığında her şeyi sorunsuz bir şekilde hallediyor ve asıl önemli olan da bu. CR-V'nin CVT şanzımanı, bazı ucuz crossoverlar gibi uğultu veya gecikme yapmıyor. Yakıt ekonomisi peşindeyseniz, hibrit versiyon tam size göre. 2.0 litrelik Atkinson çevrimli bir motor ve iki elektrik motoru kullanarak toplam 204 beygir güç üretiyor. Honda'nın hibrit teknolojisi piyasadaki en iyilerden biri. Diğer sistemlerdeki gibi tuhaf bir titreme veya gecikme yok. Sadece çalışıyor. Gövdenin kendisi de hiç fena değil. Honda, ön alt şasiyi güçlendirdi, direksiyonu ayarladı ve arkada daha sert yaylara sahip daha güçlü bir çok bağlantılı süspansiyon taktı. Bu daha iyi yol tutuşu, daha az aşınma ve mükemmel yol emilimi anlamına gelir. 80 bin mildeyken hala satın alındıkları günkü gibi giden CR-V'ler gördüm. İç mekan klasik Honda, temiz tasarım, temel donanım seviyelerinde bile dayanıklı malzemeler ve her şey yerli yerinde. İhtiyaç duyduğunuz yerlerde gerçek düğmeler ve kumandalar. Ekran, donanıma bağlı olarak 7 veya 9 inç'tir ve Honda Sensing standarttır. Adaptif hız sabitleme, şerit takip ve acil frenleme, olması gerektiği gibi çalışır. J 500. Power, CR-V'ye kalite ve güvenilirlik için 100 üzerinden 84 verdi ve Consumer Reports, sahip verilerine dayanarak ortalamanın üzerinde bir güvenilirlik öngörüyor. Güvenlik de birinci sınıf, IIHS'den en yüksek derecelendirme ve NHTSA'dan 5 yıldız aldı. Sonuç olarak, 2025 CR-V sizi numaralarla etkilemeye çalışmıyor. Sadece işini yapıyor ve devam ediyor. Şüphesiz, piyasadaki en güvenilir seçeneklerden biri. 2025 Lexus RX. Daha önce bir Lexus RX, özellikle de 2025 modelini kullandıysanız, neden bu listede olduğunu anlayacaksınız. Sadece sağlam görünmekle kalmıyor, aynı zamanda uzun ömürlü. Birçok SUV kullandım ve şunu söyleyebilirim. RX, bozulmayı reddeden SUV'lerden biri. Bu sadece bir satış temsilcisinin sözü değil. Consumer Reports ve J 500. Power, RX'i güvenilirlik derecelendirmelerinde yüksek puanla derecelendiriyor ve bunun haklı bir nedeni var.
Bu SUV, size yıllarca sorunsuz sürüş sağlamak için tasarlandı. Güç aktarma organlarıyla başlayalım. RX 350, 275 beygir gücü ve 430 Nm tork üreten 2,4 litrelik turboşarjlı 4 silindirli bir motorla çalışıyor. Vitesleri o kadar yumuşak geçiyor ki çalıştığını neredeyse fark etmiyorsunuz. Ancak RX 500 HF Sport gerçek bir anlaşma. Burada aynı turbo motor, güçlü bir elektrik motoru ve 6 ileri şanzımanla bir araya getirilerek toplam 366 beygir gücü üretiyor. Sadece hızlı değil, aynı zamanda akıllı. Hibrit sistem benzinli motordaki yükü azaltıyor. Bu da parçalardaki aşınmayı azaltıyor. Karoseri de fena değil. RX Onyx, önde MacPherson gergi kolları ve çift salıncaklı arka süspansiyonla sağlam bir şasi üzerinde ilerliyor, denge ve dayanıklılık için bir formül. RX 500 H, sürüş sertliğini anında ayarlayan adaptif bir süspansiyona bile sahip. İster düz bir otoyolda, ister engebeli bir yolda olsun, her zaman mükemmel bir şekilde ayarlanmış ve bu da bileşenler üzerindeki baskıyı azaltıyor. İçerideki her şey birinci sınıf. 14 inç dokunmatik ekran, ancak klima ve medya için fiziksel düğmelerin korunması takdir ettiğim bir yaklaşım. Daha az sensör, daha az sorun anlamına geliyor. Malzemeler birinci sınıf, hiçbir şey ucuz hissettirmiyor. Lexus Safety System artı 3.0 standart, adaptif hız sabitleyici, şerit takip sistemi, yaya algılama sistemi, tüm bunlar konfor ve koruma sağlıyor. Deneyimlerime göre Lexus RX, şu anda satın alabileceğiniz en güvenilir lüks SUV'lardan biri. 2025, Toyota RAV4. Şimdiye kadar kilometrelerce sorunsuz giden bir SUV gördüysem, o da Toyota RAV4'tür. İnsanlar yıllar sonra 240 bin kilometreden fazla yol kat etmiş halde tekrar geliyorlar ve bu arabalar hiç eskimemiş gibi görünüyor ve sürülüyor. 2025 modeli de aynı prensibi izliyor, sade, sağlam ve gösterişten uzak. Bu yüzden Consumer Reports ve J500. Power, onu sürekli olarak en güvenilir SUV'ler arasında sıralıyor. Kaputun altında 203 beygir güç ve 250 Nm tork üreten 2,5 litrelik 4 silindirli Dynamic Force motoru bulunuyor. 8 ileri otomatik şanzımanla çalışıyor, CVT'nin kauçuk etkisi olmadan hassas bir şanzıman. Bu kombinasyonu asfaltta, karda, sıcakta denedim, hiç başarısız olmadı. Daha fazla gönül rahatlığı ve yakıt ekonomisi istiyorsanız, hibrit versiyon tam size göre. Aynı 2,5 litrelik motor, iki elektrik motoruyla birlikte 219 beygir güç üretiyor ve hantal hissettirmiyor. Toyota'nın hibrit sistemi en güvenilirlerden biri ve arızalar son derece nadir. Gövde, Highlander ve Camry gibi sağlamlık ve konfor arasında denge sağlayan TNGA-K platformu üzerine inşa edilmiş ve dayanıklı. Arkadaki çok bağlantılı süspansiyon, dengeyi kaybetmeden tümsekleri emer ve direksiyon oldukça hassastır.
İç mekan lüks olmasa da pratik ve dayanıklıdır. Aşınmaya dayanıklı plastik, klima ve ses için fiziksel düğmeler, hızlı ekranlar, taban 7 inç, üst 9 inç. Toyota Safety Sense ikinci 5'in tüm özellikleri, adaptif hız sabitleme, şerit takip, çarpışma önleme, her şey kusursuz çalışıyor. Consumer Reports, ortalamanın üzerinde güvenilirlik öngörüsü verirken, JD Power kalite için 100 üzerinden 80 puan veriyor. 2025 RAV4, modern bir görünüme sahip, sessiz, kendine güvenen ve tüm trendlere ayak uydurabilen bir iş gücü. 2025 Toyota Highlander. Highlander, memnuniyetle kullanacağım SUV'lardan biri. Sahip yorumları, bunun sadece Toyota sevgimden kaynaklanmadığını doğruluyor. Highlander ile tam olarak ne elde ettiğinizi biliyorsunuz. Gereksiz komplikasyonlardan uzak, işini yapan, güvenilir bir SUV. 2025 modeli tekerleği yeniden icat etmeye çalışmıyor. Bu yüzden aileler ve gönül rahatlığına değer verenler için bir tercih olmaya devam ediyor. Consumer Reports ve CTRL 500. Power, güvenilirlik konusunda aracı yüksek puanla derecelendiriyor ve benim deneyimim de bunu doğruluyor. Kaputun altında, eski V6 motorun yerini alan 2,4 litrelik turboşarjlı, 4 silindirli bir motor bulunuyor ve 265 beygir güç ve 300 pound-feet tork üretiyor. 8 ileri otomatik şanzımanla eşleştirilmiş ve başlangıçta bu değişime şüpheyle yaklaşsam da, otoyollarda, dik yokuşlarda ve şehir içinde yaptığım testler, Toyota'nın doğru yolda olduğunu açıkça ortaya koydu. Yeni motor düşük devirlerde daha güçlü ve tam doluyken bile daha rafine bir his veriyor. İki elektrik motorlu hibrit versiyon, 243 beygir güç ve mükemmel yakıt ekonomisi sağlıyor. Toyota'nın hibrit sistemi, dayanıklılık konusunda bir ölçüt. RAV4 ve Camry gibi TNGAK gövde, denge ve konfor sağlıyor. Önde MacPherson amortisörler bulunurken, arkada aşırı sallanma olmadan, konfor için ayarlanmış çok bağlantılı bir süspansiyon bulunuyor. İç mekan, işlevsellik ve dayanıklılığın bir birleşimi. Dayanıklı malzemeler, özenli bir tasarım ve tam kıvamında teknoloji. Baz donanım seviyesindeki 8 inçlik veya üst donanım seviyesindeki 12,3 inçlik ekran net ve hızlı. Toyota Safety Sense 2.5 artı, ihtiyacınız olan her şeyi sunuyor. Şerit takibi, radarlı hız sabitleme, çarpışma önleme, can sıkıcı yanlış alarmlar olmadan. Highlander, 250 bin kilometre boyunca endişelenmek zorunda kalmayacakları bir araba isteyenler için tasarlandı. Gösterişli değil, güvenilir. Günümüz piyasasında bu araç ağırlığınca altın değerinde. 2025 Subaru Forester. İşimi sorunsuz bir şekilde yapacak bir SUV seçmem gerekseydi, Subaru Forester olurdu.
Yıllardır bu arabaları kullanıyorum ve biri her türlü hava koşuluna dayanıklı, kullanımı kolay ve neredeyse yok edilemez bir şey istediğinde, Forester her zaman listenin başında yer alır. 2025 modeli Subaru'nun en iyi yaptığı şeyi yapmaya devam ediyor. Temel özelliklere bağlı kalmak, sağlamlaştırmak ve her gün teslim etmek. Bu nedenle Consumer Reports ve J500. Power, onu güvenilirlik derecelendirmelerinde en üst sıralara yerleştiriyor. Kaputun altında 180 beygir gücü ve 270 Nm tork üreten, atmosferik, 2,5 litrelik, düz 4 silindirli bir motor bulunuyor. Yarış kazanamayacak olsa da dengeli, akıcı ve aşınmaya dayanıklı. Düz 4 silindirli motorun alçak profilli yapısı en iyi dengeyi sağlıyor ve sadece düzenli bakımla 200 bin milden fazla yol yapmış Forester'lar gördüm. Subaru'nun çoğu markadan daha iyi ayarladığı Lineartronic CVT ile eşleştirilmiş, yalpalama yok, tereddüt yok, sadece akıcı bir güç iletimi. Ve tabii ki simetrik dört tekerlekten çekiş sistemi, her zaman açık, her zaman hazır. Yağmur, kar, çakıl. Dayanıklı ve sahiplerinin sürekli geri gelmesinin sebeplerinden biri de bu. Subaru'nun iç mekanı lüks olmaya çalışmıyor. İşlevsel büyük pencereler, harika görüş, dayanıklı kumaşlar ve sade kontroller. Bilgi eğlence sistemi, ihtiyaç duyduğunuz her yerde fiziksel düğmelerle kullanımı kolay. Adaptif hız sabitleme, şerit takip ve önden çarpışma önleme özelliklerine sahip EyeSight standart olarak sunuluyor ve kusursuz çalışıyor. J500. Power, Forester'a kalite ve güvenilirlik açısından 100 üzerinden 83 puan verdi ve Consumer Reports bunu kullanıcı verileriyle de destekliyor. Deneyimlerime göre günlük kullanım için mükemmel bir araç. Çok gösterişli olmasa da, 10 yıl sonra çocuklarınıza bıraksanız bile ilk günkü gibi çalışmaya devam edebileceğiniz türden bir SUV.